Bu arada bugün İzmir'de emekli astsubayların bir çalıştayı var. iki Mart'ta da yine İzmir'de Gündoğdu Meydanı'nda basın duyurusu yapacaklar. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Ne istiyor emekli astsubaylar? Maaşlarında adalet istiyorlar. Çünkü gerçekten ağır haksızlığa uğruyorlar. Mesela en alt düzey subay teğmen kırk sekiz bin lira maaş alıyor. Emekli albay elli dört bin lira emekli maaşı alıyor. Yani emekli albay teğmenden fazla maaş alıyor. Doğrusu da bu. En şey, emekli kıdemli başçavuş işte, emekli kıdemli başçavuş astsubay çavuş maaşının anca yarısı kadar emekli maaşı alıyor. Ya. En alt düzey astsubay, astsubay çavuş kırk yedi bin lira alıyor. Emekli kıdemli başçavuş anca yirmi üç bin lira. Ya tezkere bırakan uzman çavuşların maaşı bile emekli astsubayların maaşına geçti. Haksızlık değil mi bu ya? Yanlış anlaşılmasın. Yani emekli subaylar, uzman çavuşlar filan bu parayı almasınlar demiyorlar asla. Böyle bir talepli, hayır böyle bir şey demiyorlar. Tam tersine daha fazla alsınlar diyorlar. Ama isyanları şu: ya emekli astsubaylara niye haksızlık yapılıyor? Bu yüzden seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Bakın subaylar mesela teğmenlikten albaylığa kadar çeşitli vesilelerle altı defa tazminat alabiliyor. Çok güzel. Bu aldıkları tazminat da kazanılmış hak olduğu için emekli maaşlarına da yansıyor. Ama astsubaylara görevdeyken bile tazminat verilmiyor ya. Adalet mi bu? Onlar almasın demiyorlar. Bakın altını çiziyorum. Tam tersine daha fazlasını alsınlar ama bize niye haksızlık yapılıyor diye soruyorlar. Bakın şu an Milli Savunma Bakanı olan Yaşar Güler, Genelkurmay ikinci Başkanı iken bununla ilgili bir röportaj vermişti. Emekli astsubaylar hakkında açıklama yapmıştı. Astsubayların, emekli astsubayların tazminat taleplerini haklı buluyorum ama bunun muhatabı biz değiliz demişti. Yani hükümete adres göstermişti. Haklıydı. E şimdi ya Yaşar Güler Milli Savunma Bakanı değil mi? Hükümette değil mi? Bu işin muhatabı şu anda kendisi değil mi? Niye hiç sesini çıkarmıyor? Astsubaylara ve özellikle emekli astsubaylara ağır haksızlık yapılıyor. Günahtır kardeşim. Bu insanlar özellikle terör bölgesinde kelle koltukta görev yaptılar. Devleti, milleti korumak için hayatlarını ortaya koydular. Ayıptır. Hepsinin çoluğu çocuğu var. Bu aldıkları maaşla geçinebilmeleri mümkün değil. Hayatlarını sürdürebilmek için A V M'lerde, otellerde güvenlik görevlisi olarak çalışıyorlar. Bütün hayatları tehlike içinde geçti. Emekli olduktan sonra şöyle bir gün olsun gün yüzü göremiyorlar. Ayıptır yani. Sayın şerefsiz medyamıza bakıyorum. Astsubayların şu an uğradığı bu ağır maddi haksızlık hakkında tek satır yazmıyorlar.
Emekli astsubaylar basın toplantısı yapıyor, yürüyüş yapıyor, çalıştay yapıyor, seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Sayın haysiyetsiz medyamız duymazdan geliyor, görmezden geliyor. Buradan hem Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler'e hem de astsubay kökenli Başçavuş Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'a çağrıda bulunuyorum. Emekli astsubayların hakkını teslim edin kardeşim. Bugünlük bu kadar.